Hepinize merhaba arkadaşlar. Ayşem Ece Arı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Arıgillerle birlikte Brookhaven'a gelen yeni güncellemeye bakıyoruz.
Yaşasın!
Yaşasın be.
Yaşasın!
Bakalım yanımızda kimler var arkadaşlar? Arkadaşlar yanımızda Şevval var, Ceren var, Rüya var, Mehmet var. Azerbaycan'dan gelen arkadaşımız Limon var.
Hoş geldiniz ekip, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Allah.
Arkadaşlar tam olarak adını bilmiyorum.
E ben? E.
<laughs>
Adı Limon olarak. Orçun! Tamam, sen de kırmızılı şapkalısın.
Orçun sen. Söylemedin.
Efoş, Efoş.
Ha, e, Efoş, Efoş tamam. Ece buraya ne olmuş böyle ya?
Ay!
Buraya ne olmuş böyle Ece?
Efoş. Bakar mısınız?
Baksana.
Gerçekten çok değişmiş arkadaşlar. Yani her taraf, burası mesela yeşildi, orayı değiştirmişler. Çok güzel olmuş. İçi de inşallah güzeldir.
Ya bu ne ya? Ben ben Brookhaven oynamıyorum bir daha. Şaka yaptım.
Neden?
<laughs> Arkadaşlar e, galiba Orçun beğenmemiş.
Beğenmedin mi? <laughs> Beğenmedin mi?
Hep birlikte bakacağız şimdi. E, burayı değiştirmemişler. E, ben içini çok merak ediyorum arkadaşlar. İçine bakalım ilk önce.
Hemen gidip bakalım.
Ondan sonra yirmi bir tane props da gelmiş. Onlara da bakacağız sizlerle birlikte.
Hem de çok güzel propslar.
Hmm, burası değişmiş.
Oo.
Arkadaşlar sizce eskisi mi yenisi mi? Biraz daha bence şey yapmışlar. Biraz daha böyle tatlıdan filan çocuklara uygun yapmışlar. Yemek saati geldi. Sofraya oturun, yemek saati.
Ha.
Bu ne ya?
Ece, evlat edindirme bölümüyle e, çocuk gündüz bakım yerini ayırmışlar.
Evet.
Burası çocuk bakım yeri olmuş.
Evet, bence de burası evlat.
He. Oturalım.
Yani çok, bu arada kreşe
Efe sen ne beğenmedin?
Bu ne?
benziyor arkadaşlar. Normal kreşe benziyor bence.
Evet.
Evlatlık çocuk yerine çok benzemiyor.
Ece, şimdi şuradan bir şey yapalım. Ee, toplarla bir oynayalım bakalım. Rahat oynanıyor mu? Hemen ben topumuzu çıkartayım.
Aleyna kocaman yer, rahat oynanıyordur tabii ki. Ama yine de deneyelim.
Burada eskiden şeyler vardı ya. Nedir onun adı? İki tane, üç tane duvar vardı. Bölüm bölümdü.
Evet. Bak böyle burada, burası bir bölümdü.
Ya aslında...
Burada cam vardı.
Aa, içine dur şey koyalım.
Böyle bir sürü bölüm vardı.
Props'larda kale vardı ya. Neredeydi o kale?
Evet.
Efe kaleyi bul oğlum hemen. Hop.
Kale.
Hemen kaleye alayım.
Işığı. Kim kapattı lan ışığı?
Kim kapattı lan ışığı?
Ee,
Arkadaşlar bu arada props'lara da şöyle bir spoiler verelim.
Allah. Aa.
Şöyle bir aşağı yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı görmüşsünüzdür diye düşünüyoruz. Hadi gelin o zaman biraz daha bakalım.
Ha bak gördüm.
Ha bak bak.
Orçun evet. Aa, kale koydular.
Evet kale koyduk. Kale biraz büyük oldu içeri ama <laughs> gene de güzel oldu.
Evet arkadaşlar masayı ortadan ikiye böldünüz yani. Şimdi burası nasıl bir oyun?
Aha.
Burası tam benim kedime göre. Bak buradan giriyor, şuradan çıkıyor, buradan da giriyor.
Evet ya biz oynayabiliyor muyuz? Dur bir sürün, sürünme yapayım bakayım.
Papu.
Sürünme yapayım.
Bakın böyle bebek şeyleri var.
Nerede o? Heh.
Arkadaşlar yani kreş videosu çektiğimizde bence bebekleri buraya bırakırız.
Kafam girmiyor.
Normal böyle ev alıyorduk ya.
Dur bakayım.
Aleyna büyüksün, giremezsin sen.
Küçüldüm, küçüldüm. Gene giremiyorum. Bak, bakayım.
<laughs> Orası görünmez mi?
Kaçtım bakayım.
Görünmez büyük ihtimal arkadaşlar bu arada.
Evet evet girmiyor baksana. Küçük olsam da giremiyorum.
Evet.
Ana.
Bakın kedi de giremiyor çünkü. Arkadaşlar yani kreş videolarında geliriz. Normalde ev alıyorduk ya kreş. Bence güzel olmuş. Biz bu hatta buraya propslarız arkadaşlar. Sizce propslar mıyız?
Propslarız tabii ki de propslarız. Efe'ye bak dans ediyor.
Hadi üst katımıza normalde merdivenle çıkmıyorduk. Allah razı olsun merdiven getirmişler.
<laughs> Bence de. Ana üst kata bak.
Arkadaşlar burada yataklar vardı.
Vay.
Artık bir tanecik var. Onu da kim kaparsa artık.
Beşik.
Evet. Onu da artık kim kaparsa.
Şimdi burada evlat evlat edinme oynarken birisi beni evlat edinirken sadece bir kişi mi olacak yukarıda? Biz buraya bir sürü beşik ya da yatak koyarız, tamam mı?
Evet.
Evlat edindim. Aa Ece! Bugün kanalında acaba diyorum.
Bir videolar geliyor diyorum.
Ne? Bir videolar var ya geliyor var ya.
Evet. Söyle bakalım ne videosu geliyor sen söyle.
Öyle geliyor ki. Arkadaşlar şimdi biliyorsunuz ki bu videomuz e, bizim Brookhaven tanıtım videomuz. Bundan sonra bir R P geliyor. Çok spoiler vermeyelim. Sizler de izlersiniz o videoyu. Ama bir R P geliyor. Evlat edinme R P'si var ya, çok güzel olacak. Abone oluyorsunuz, like atıyorsunuz, bildirimleri açıyorsunuz ki izliyorsunuz arkadaşlar.
Bugün mü? Bugün mü gelecek?
Evet bugün. Bugün arkadaşlar cumartesi günü.
Oo.
Hatta belki arkadaşlar başka başka böyle sürprizler de yapabiliriz.
Tamam. Bakalım arkadaşlar bugün bir video daha var yani.
Hiç belli olmaz. Ayşem'i araysak yaparız. <laughs> Yaparız.
Yaparsın Ece.
Ya.
Şimdi üst kata şunlara oturabiliyor muyuz? Bakayım. Ben oturamıyorum. Siz oturabiliyor musunuz?
Az önce Şevval şöyle bir yere oturdu. Bakayım. Evet bak buraya da oturabiliyoruz.
Ha.
Şuranın üstüne buraya şöyle bur burası raf zaten. Buraya da oturabiliyoruz.
Ben geri büyüyeyim ya. Şöyle küçük kaldım.
Hani bir tane öğretmen vardı ya aşağı katta böyle şeyler yazıyordu işte. Bak bu, bu buraya koymuşlar.
Evet.
Buraya da sandalye.
Müdür müdür. Evet.
Evet. Çok iyi olmuş bence arkadaşlar.
Allah. Ay.
Alena yine de esnedi.
Bence de.
Yapmazsa olmaz biliyorsunuz videolarda.
Hı hı. Olmaz. Brookhaven, Brookhaven'a Roblox'a gelince uykum geliyor.
Ay düşeceksin. Geriye gel, geriye gel, geriye gel. Ay düşüyordu kedim arkadaşlar. Şimdi o zaman arkadaşlar her biriniz bir puan versin.
Evet.
Ee?
Allah. Bu ne?
Versin bu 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 bu.
Bu ne?
Efe bu ne? Efe bu ne?
Orçun bu ne?
Efe.
Aa, ay tövbe estağfurullah.
Ana. Konuşuyor. Konuşuyor. Bir daha bir şey. Bir dakika bir şey soracağım.
<laughs> Arkadaşlar iki bin kırk yılındayız.
Ece.
<laughs>
Ece bir şey soracağım ben bu robota. Sen kimsin?
Ben seni.
Ben, ben o ben mi? Ana benmiş.
Aa, sen kim?
Ece sen de bir şey sor.
Ee, Ayşem Ece Arı kanalına abone misin?
Tabii ki abone. Neden olmasın?
Tabii ki aboneyim.
Aa, tabii ki aboneyim, neden olmasın diyor.
Şey, biraz yavaş konuşur musun?
<laughs>
Robot olduğun için biraz zor anlıyorum. Yavaş konuşma şansın var mı?
iki bin elli yaşına kadar yaşayacak mıyım?
Tabii ki de sizin için yavaş konuşurum.
Ana sizin için yavaş konuşurum diyor.
<laughs> iki bin elliye kadar yaşayacak mıyım?
Ana.
Tabii ki de hayır.
<laughs> Ece yaşamayacak mısın? Ana!
Ne zaman öleceğim?
Peki.
iki bin yirmi altıda mı?
Hayır, yarın.
Ne?
Yarın mı? Yarın dedi, yarın.
<laughs> Arkadaşlar.
Merak etme, merak etme, şaka yaptım.
<laughs> Şaka.
Şaka yaptım diyor.
<laughs> Arkadaşlar hadi siz de soru sorun. Sıra sıra.
E, sen nereden geldin?
Bir şey diyeceğim, bu nasıl konuşuyor ya böyle?
Valla bilmiyorum ki Efe.
<laughs> Efe evet çok garip.
Çok garip. Sen nereden geldin Lobot? Lobot nereden geldin?
Robot.
Ben öbür dünyadan.
Öbür dünyadan mı?
Öbür dünyadan. <laughs> Öbür dünyada robot mu var?
Yani öbür dünya derken uzaydaki dünyalardan mı bahsediyor acaba? Aha.
Aynen öyle. Bir robot dünyası var.
Aynen öyle.
<laughs> Şevval.
Neden geldin diyor. Şevval neden geldin diyor değil mi Ece? Ah, ben de okudum aynı anda.
Evet, neden geldin?
Aa, bir tane daha geldi.
Tanımak için.
Aa, bir tane daha geldi. Sen kimsin? Bu kim?
Senin çocuğun mu bu? Bu kim?
Ee, bu benim çocuklarım, evet.
Ana çocukları.
Evet.
<laughs> Çocuklarıymış.
<laughs> Ay arkadaşlar şu anda bir iki bin yirmi beşten ok çiziyoruz iki bin doksan dokuza doğru.
Adın ne? Adın ne?
Benim adım Robot.
Vay canına.
Robot mu?
Oh my god arkadaşlar. Vay canına, çok ilginç. Ay tamam.
Ya böyle bir şey olabilir
Ben de çok şaşırdım.
Biz bir kayar mısınız?
mi ya? Adı robot ya, böyle bir şey.
Geçeceğiz de dışarı çıkacağız da.
Ee, şu taraftan çıkalım ya.
Çıkar mısınız?
Gelin şu taraftan çıkalım.
Heh.
Allah Allah ya.
Arkadaşlar ya baksanıza iki bin yirmi beşte böyle şeyler olacağını hiç tahmin etmemiştim ya ben de.
Heh. Ben de ya. Robot geleceğini hiç tahmin etmemiştim.
O zaman evet, şimdi arkadaşlar geçiyoruz propslarımıza. Kesin yeni propslardan gelmiştir. Hemen ilkine bakıyoruz.
Ece, şöyle yapalım.
Evet.
Sen ne çıkartıyorsan biz de aynısını çıkartalım, tamam mı?
Tamam.
Hep beraber deneyelim. Tamam, açalım propslarımızı.
Tamam arkadaşlar bakıyorum şu anda neler gelmiş, bakıyorum. Aha, bir şey gelmiş.
Ne?
Hepiniz Keep Out yazısının oraya geçiyorsunuz. Böyle şeyler gelmiş.
Tamam.
Hani böyle şey, Esrarengiz Kasaba mı?
Aa!
Öyle bir tane çizgi filmde yok. Esrarengiz Kasaba değil.
<laughs>
Bir tane çizgi filmde böyle çiziyordun, hayalet falan geliyordu. O çizgi filme benzettim. Bakın böyle.
Ece, bu ne biliyor musun aslında?
Bu nedir?
Hani böyle şimdi dur yapacağım. Allah korusun.
Kaymayın, düşeceksiniz.
Hayır. Şimdi ölüyorsun ya böyle katil.
Hmm.
Öldürüldüm ya ben.
Evet.
Polisler gelip benim böyle yere çizgimi çiziyorlar. Bak böyle. Bak gördün mü?
<laughs> Arkadaşlar, arkadaşlar ben gidiyorum.
O işte bu. Anladın mı?
Ondan sonra böyle hacker şeyleri gelmiş.
<laughs>
Bakın bunlar da yeni mesela.
Evet.
Sonra hackerlara şeyler getirmişler.
Oo.
Böyle bir şeyler gelmiş. Evet, bir de şu yana koyuldukları, koyduklarınız gelmiş. Güzel.
Bir şey diyeceğim, ben bunun içine sığarım ha.
Bu güzel.
Ben bunun içine sığarım.
Hangisini? Bak bak Orçun sığıyor.
Hadi hadi ah be.
<laughs>
<laughs> Orçun ben daha güzel sığmıştım bak. Bak şimdi bak. Bak yatayım bir yere. Bak görüyor musun? Bak bak bak.
Aleyna, Aleyna ona değil, şuradakine yap, buradakine yap.
Daha mı çok benziyor? Ece çekil bakayım. Heh.
Aa, bu çok daha benziyor.
Şu.
Anam. Heh. Heh.
Bana bakın. Bana bakın.
Heh. Bak yaptım Ece.
Aa Orçun evet.
<chuckles> Aa evet.
Orçun'unkine bak. Orçun'unki tam neredeyse.
Evet. Allah güzel. Güzel oldu.
Arkadaşlar şimdi öbürlerine geçiyoruz. Şöyle bakıyorum.
Tamam.
Bakıyorum kedilere köpeklere bir şey gelmiş mi? Gelmemiş.
Ece en önemli şey gelmişti ya. Ee, bisikletlerin oraya gitsene. Çok önemli şeyler var orada.
Aa bakın şeye de bir şey gelmiş. Oraya da gidelim Aleyna.
Aa.
Taht gelmiş. Bu tahtı almamız için hani mesela böyle şey yapıyorduk ya arkadaşlar. E, Brawl Stars karakterlerini sıralıyoruz. Bilge kraliçe oluyordu. E, kime puan versin diye normal koltuk koyuyorduk. Bundan sonra Bilge'ye bu koltuğu koyarız. Çok güzel.
Herkes herkes benim tahtımın yanına tahtını koysun bakayım. Şöyle Aleyna'nın pembesi.
Baru baru baru.
Kimse Aleyna'nın pembesini yapmasın. Heh, tamam.
E, ben bunu ben direkt bu rengini alıyorum arkadaşlar. Bu rengi güzel.
Şevval'e de beyaz iyi gitti.
Şöyle. Hop.
Tamamdır.
Şevval'in üstü beyaz zaten. Full beyaz olduğu için beyaz oldu.
Orçun sen de koy
Görünmüyor ki.
Evet.
bakayım. Ha? Mehmet mavi yaptı. Rüya
Ha, nerede o? Ben bulamadım o yüzden.
e, şeylerde, mobilyalarda.
Kedişim yeşil yaptı.
Mobilyaların içinde.
Arkadaşlar çok iyi. Orçun kırmızı yapacak tabii ki de. <laughs> Ay biliyordu. Arkadaşlar bence arıgiller böyle e, mesela şöyle yaparız. Birimiz herkese evet dedirmek zorunda olduğu videosu gelebilir. Mesela Aleyna bana git kahve yap desem Aleyna getirir.
Evet.
Ben de tahta falan otururum. Çok güzel.
Kral, kral köle ya da şuradan gelin bak böyle şey sandalye kapmaca.
Evet. Aa, evet koşun.
Oo! <chuckles>
Yatak kapmaca yapıyorduk. Sandalye kapmaca oldu. Hatta böyle çember içerisine koyarız.
Evet.
Dışarıda kalanın sandalyesini falan böyle sileriz. Çok eğlenceli olur. Biraz daha bakıyorum.
Bence de. Yapalım bunu. Sandalye kapmaca.
Aha bunlar var mıydı arkadaşlar? Bakın böyle alarm.
Ay yok bunlar yeni. Yeni alarmlar.
Bunlar yeni mi? Bakın polis
Bir tane araba çıkartsana.
Nasıl bir alarm ya?
şeyleri gibi.
Orço, Orço alarm çıkar. E, aman araba çıkar.
Orçu. Ben
Efe.
Hemen çıkarıyorum, hemen çıkarıyorum.
şu arabayı alıyorum. Hemen ay Chevrolet'inkini <laughs> aldım.
Ee, tamam.
Şöyle bunu siyah yapacağım şimdi arkadaşlar. Çünkü polis arabaları genellikle siyah olur. Şimdi şöyle polis arabası gibi yapacağım arkadaşlar.
Ee, koy bakalım alarmlar üstüne.
Böyle bir tanesi bir tanesi de böyle.
He, ikisini de birden.
Hop.
Oo evet Ece. Çok güzel oldu be. <chuckles>
Arkadaşlar bir dakika bir dakika bir dakika. Şu polis arabasını çıkartan Ceren sakın silme. Ne farkımız var? Bizim ne farkımız var?
Ne farkımız var?
Sadece bu araba birazcık daha tontiş olabilir.
Arkadaşlar.
Hiçbir farkımız yok.
Evet.
Direkt şunu koyun işte, bu daha iyi değil mi?
Tabii. O da.
Bakın.
O da iyi ama bunun da gelme amacı var.
Bakayım.
Mesela arkadaşlar e, böyle bir şey yaparız. Bir tane R P yaparız. E, okul yanıyor. Bak böyle bunu açarız böyle.
Aa evet. Çok mantıklı. Okula gidelim. Zaten şurası hemen.
Evet.
Bakayım.
Okulun zaten kendisine özgü bir alarmı var. Ama o alarma basınca hiçbir taraf kırmızı olmuyor veya kırmızı falan ya yapmıyor arkadaşlar.
Evet.
Biz bunu yaparız mesela. Aleyna alarma bas sen. Ben de bunları böyle koyayım.
Basıyorum. Bastım.
Bakın mesela böyle.
Çok güzel oldu.
Evet.
Harika fikir.
Harika.
Bayıldı.
Mükemmel.
Fikir bizimdir arkadaşlar.
Mükemmel.
<laughs> Bakın çok iyi bu arada.
Ece. beş dakikada on tane fikir bulduk ya. Süper ha.
Evet. Bu videoları izleyip fikirlerimize tekrardan bakacağım. Mesela içeri gelsenize bir dakika bir daha.
<chuckles>
Bakın şöyle mesela biraz daha koyunca böyle oluyor. Farklı yerlere koyduğumuzu düşünün. Alarm çalıyor. Dışarı çıkabiliriz yani. Normal okullarda da böyledir zaten bence. Tamam.
Evet, öyle olması lazım.
O zaman bir tane de sarı alarmımız var arkadaşlar. Bunların rengini değiştiremiyoruz galiba. Evet. Taksi alarmı.
Ana taksi. Evet, güzel.
Taksi, taksi. Gel yanıma taksi.
Bakayım başka ne gelmiş? Ben tek tek bakayım şöyle.
Ben de tek tek bakıyorum arkadaşlar.
İkinci sıra.
Kaçırmayalım.
Bup, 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 bup.
Evet. İlk üçte bir şey yok. dört beşte de bir şey yok. dördü göstermiştik. Bunda da bir şey yok.
Ee, hemen en güzel yere geliyorum arkadaşlar.
Bakayım burada da yok.
Sonra diğerlerine tekrardan bakarız.
Evet.
Şimdi. Aa Şevval, bunu nereden buldun?
Ne bulmuş?
Bakın.
Ha!
Burada çöp kutusu gelmiş. Bu yeni. Bunu da buraya koyayım.
Boya. Neredeymiş bu? Balta yerinde.
Neredeymiş?
Balta yerindedir.
Balta. Ha.
Evet, baltaların orada.
Aa bakın arkadaşlar direkt böyle rengini boyayabiliyoruz.
Aa.
Mesela ben bunu böyle yapsam.
Ana!
Aa, renk boyanıyor.
Aa!
Çok güzel. Ya burada baksana Ece.
Çok iyi.
Eski videolarımız vardı ya. Şey olmuştuk hani. E, böyle nedir onun adı? Dedektif olmuştuk. O zaman şu harita ne kadar işimize yarardı ya.
Evet.
Çok güzel olurdu.
Evet.
Tekrar çekelim onu.
Aleyna yine bir tane daha konu. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki biz Brookhaven videosu çektiğimizde ekranımızı kapatıyoruz ki daha güzel böyle bir R P alanı olsun.
Evet.
Geliyoruz diyoruz ki aa gelin bir bisikletimi bırakıyoruz diyoruz. Direkt kapatıyoruz bisikleti ve hiç de gerçekçi olmuyor. Şimdi bu yeni gelen propslarda ben bisikletimin rengini şöyle koyu bir mavi yapıyorum. Ekranımı da şöyle sizler için kapatayım. Ama ilk önce propslarından mavi bisiklet şey yapıyorum. Bakın şimdi geliyorum. Hemen bisikletimi bırakayım diyorum. Bırakıp iniyorum. Aleyna'nın kafasına geldi. Bırakıp iniyorum.
<chuckles> Güzel, çok iyi oldu ya.
Çok iyi bence. Evet.
Evet, evet. Hatta öbürlerini de okul okulda bisikletimizi park etmiş gibi böyle yaparız.
Aşırı iyi. Evet.
Tamam mı? Boyanıyor mu?
Bence de.
Boyanmıyor. Olsun ama gene de güzel.
Bakın mesela scooter'ımız var. Elektrik, elektrikli scooter'ımız var. Ondan sonra hoverboard'umuz var. Ya da neyse adı artık. Böyle bir sürü şeyimiz var.
Hı hı. Cover.
Mükemmel.
Çok iyi ya.
Arkadaşlar bakın.
Çok iyi. Bu sefer props iyi getirmişler. Güzel getirmişler.
Wolfpack'ten beklenen hareket geldi. Biz demiştik Wolfpack yapıyor arkadaşlar. Bu arada cidden ya eski videolarımızı izleyin diyoruz arkadaşlar. Bakın diyoruz Wolfpack bizi dinliyor. He.
Bakayım hayvanlarda bir şey yok.
Dinliyor bizi. Bakın şurada kamera var.
Ödüllerde.
Bizi oradan izliyor, dinliyor. Bak Wolfpack.
Ben olsam ne yapardım biliyor musunuz? Sonraki güncelleme olarak şu or şu uzağı var ya arkadaşlar, uzaktaki okyanus.
He.
Hı hı.
He.
Okyanusu biraz daha uzatırdım. Oraya bir tane ada yapar, oraya da şehir yapardım.
<laughs> Oo, mantıklı.
Ha. Şehirden şehire köprüyle falan gidiyormuşuz. Güzel olur değil mi?
Evet.
<laughs> Evet.
Aynen.
Güzel olur bence de.
Şimdi başka arkadaşlar, başka bakıyorum her tarafa. Başka gelen bir şey.
Bakayım.
Robotları bulamadık biz mesela. Robotları bulamadık. Robotlar neredeydi?
Robotlar nerede?
Bilgisayar bölümünde mi acaba?
Bakayım. Büyük ihtimal. Büyük ihtimal bilgisayar bölümündedir.
Evet.
Bakayım.
Bakın arkadaşlar, bakın burada.
Evet. Ana gene konuştum bunlar ya.
Evet, konuşun bir daha.
Bakayım.
Arkadaşlar ben de konuşturabilirim isterseniz ama reklamlarda.
Robotlar. Bir şey söylesenize.
Hadi bakalım.
Aa, konuştur bakayım. Ece sen de konuştur hadi.
Konuşturayım. Ben de konuşturayım.
Ana abone olmayı
Evet.
Ne oluyor lan?
unutmayın diyor.
<laughs>
<laughs> Aa,
Abone olun.
Arkadaşlar abone.
robotlar boyanıyor. Robotlar boyanıyor.
Boyanıyor mu? Çok iyi.
Evet.
Arkadaşlar bakın bu boyayı ben koymuştum. Tamam, bu boyayı siyana ben boyamıştım. La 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 la, böyle robotumu siyana bak, bakın boyadım. Bakın çok iyi mesela.
Ana.
Keşke fırça da getirselerdi.
Bence de.
Boyarken fırçayla boyamış gibi yapsaydık ama tarak.
Şeyle boyarız Ece.
Tarak bence işe yarar.
O ne yapıyorsun Orçun? <laughs> Aynen Tarak benim de aklıma o geldi.
Evet.
Şöyle.
Orçun ne yapıyorsun?
He. Orçun yapma.
<laughs>
Allah. Heh.
Bakın boyuyoruz.
Bak boyuyormuş gibi.
Evet. Hatta şöyle yapsak. Şevval bir tane robot koy, sen onun rengini boya. Aleyna ile ben fırçalayalım. Bakalım ol- olacak mı? Bence Brookhaven'a tren getirmeleri lazım diyor Mehmet.
He.
Aa. Aa bak oluyor bu arada.
Evet ya.
Evet arkadaşlar bakın çok iyi.
Arkadaşlar da yazsınlar.
Wolfpack dinledin bizi.
Brookhaven'a ne gelmesini istiyorlarsa yazsınlar yorumlara.
Evet arkadaşlar bu arada mesela Orçun ada gelmesi lazım dedi. Mehmet tren gelmesi lazım dedi. Ee, ben biraz daha gerçekçi olmasını ve eşyaları mesela elimize almayı tercih ederdim. Mesela bu boyayı alamıyorum, ne anlamı kaldı?
Bakın.
Haritayı alamıyorum, ne anlamı?
Bu arada ben ada demedim. Ben uzaklara ada halinde bir şehir istedim.
Yeni şehir. Evet.
Şehir, tamam.
Yeni şehir. <laughs>
Evet. Bir de arkadaşlar bu bisikletlerin üstüne tıklayıp bisiklete binemiyoruz. Yani illaki videoda illa şu ekranımızı açıp gitmemiz gerekiyor. Bence onu da yapmaları lazım.
Evet bence de. Siz de yazın bakalım nelerin
Hmm.
Ben daha fazla ev istiyorum diyor ya.
olmasını istiyorsunuz.
Bakalım başkaları. Şevval sen ne istiyorsun? Ceren de, Ceren de bir şey yazmadı.
Bakayım. Hı.
Ceren sen ne istiyorsun? Aleyna sen ne istiyorsun?
Vallahi ben de senin gibi eşyaları kullanabilmeyi istiyorum. Tamam mı?
Evet bence o çok mantıklı.
En güzeli o. Evet, eşyaları kullanabilmek istiyorum.
Hı hı.
O çok önemli.
Evet.
Evet, bakalım bak.
Sonra...
Bütün propsları gösterdik bence yeni gelenlere.
Evet arkadaşlar bütün hepsini gösterdiğimizi düşünüyoruz.
Evet.
Unuttuğumuz varsa sizler de yoruma yazabilirsiniz. Tabii ki girebiliyorsanız inşallah en yakın sürede Roblox açılır bu arada.
Bu arada İnşallah.
Evet.
Mehmet'in gözleri ne kadar tatlı ya. Baksana şuradan bir.
Bakayım.
Maviş gibi.
Bayıldım.
Arkadaşlar Ayaz'a benzedi ya. Ayaz'a benzettim.
Evet.
Ayaz! Ya bak izliyorsan bu videoyu gelsene ya.
Özledik seni.
Özledik bak, herkes seni çok özledi Ayaz.
Ece.
Efendim.
Mehmet'te senin, senin istediğin e, Apple kulaklık var bak.
Evet <laughs> arkadaşlar.
<laughs>
Mehmet onu bana ver. Onu ben hemen bir alıyorum arkadaşlar. O zaman gelin şöyle geçelim. Videolarımızı sakın kaçırmıyorsunuz. Çünkü o kadar eğlenceliler ki arkadaşlar, kaçırmamak için de bildirimleri açıyorsanız. O zaman bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like.
Hoşçakalın.
Bye bye.